Cadılar Bayramı birçok ülkede kutlanır. Çocuklar şeker toplamak için ebeveynleriyle birlikte kapı kapı dolaşırlar. Ancak festival her zaman huzurlu değildir. O gece birçok suç da işlenir. İşte Cadılar Bayramı'nda işlenen en ürkütücü çözülmemiş suçlar. Cindy Song, Pennsylvania Eyalet Üniversitesi'nde 21 yaşında Koreli bir öğrenciydi. 2001'de bir gece kulübündeki Cadılar Bayramı partisine tavşan kostümüyle gitti. Kulüpten ayrıldıktan sonra sabah saat 4'te eve götürülene kadar birkaç arkadaşıyla takıldı. Bu Cindy'nin en son görüldüğü zamandı. Kayıp ihbarının ardından evi arandı. Bir boğuşma belirtisi yoktu. Ancak kostümünün parçaları dahil olmak üzere kişisel eşyalarının çoğu bulundu. Bu da onun eve bırakıldıktan kısa bir süre sonra evinden ayrıldığını gösteriyor. Ama sonra ne oldu? Kısa bir süre sonra bir tanık Philadelphia'nın Çin mahallesinde Cindy'ye benzeyen bir kadın gördüğünü bildirdi. Bu kadın kimliği belirsiz bir adamla birlikte bir araçtaydı ve yardım için bağırıyordu. 2003 yılında dava tuhaf bir hal aldı. Luzerne ilçesinde Hugo Marcus Selenski adlı bir adam arka bahçesinde gömülü 5 kişinin kalıntılarının bulunmasının ardından tutuklandı. Kalıntıların hiçbiri Cindy'ye ait olmasa da bir polis kaynağı kendisinin ve suç ortağı Michael Jason Kerkowski'nin onu kaçırdığını söyledi. Cindy cinsel tacize uğrayıp öldürdükten sonra cesedini başka bir yere gömdüler. Kerkowski'nin kalıntıları Selenski'nin arka bahçesinde bulundu. Ve muhbir Selenski'nin Kerkowski'yi Cindy'yi öldürdükten sonra tavşan kulaklarını hatıra olarak saklamak istediği için öldürdüğünü iddia etti. Şimdiye kadar Cindy'nin ortadan kaybolmasından Selenski'nin sorumlu olduğuna dair bir kanıt yok. Ancak Ocak 2014'te Selenski'nin arka bahçesinde 12 kişinin yakılmış kalıntıları bulundu. Muhtemelen Cindy'nin aralarında olup olmadığı daha fazla araştırılacak. 1977'de Cadılar Bayramı gecesinde Oklahoma'da yaşayan 19 aylık Nima Louise Carter'ın ebeveynleri 19 aylık kızlarını beşiğine koydu ve sonra uyudular. Ertesi sabah ebeveynler küçük Nima'nın ortadan kaybolduğu için fazlasıyla şok oldular. Odalarındaki pencereler sıkıca kapalı olduğundan onları kaçıran kişinin bir dolaba saklandığı, aile oturma odasında uyurken katilin de dolaptan gizli çıkıp çocuğu evden kaçırdığı varsayıldı. Bir ay sonra aile evinden pek de uzak olmayan Terk edilmiş bir evde oynayan bir grup çocuk buzdolabında tüyler ürpertici bir şey keşfetti. İçeride daha sonra küçük Nima Carter olarak tanımlanan bir bebeğin çürümüş bedeni vardı. Bebek boğulmuştu. Benzer bir şekilde korkunç bir suç Nisan 1976'da Levton'da meydana geldi. 3 yaşındaki ikizler Mary ve Tina Kerpicha genç bir kadın tarafından evlerinden çıkarıldı ve ayrıca terk edilmiş bir evde bir buzdolabına kilitlendi. 2 gün sonra kız kardeşler bulunduğunda Tina hayatta kalmayı başarırken Mary çoktan boğulmuştu. Tina sonunda onu esir alan kişinin yerel çocuk bakıcısı Jacqueline olduğunu belirledi. Bununla birlikte çocuğun genç yaşı ifadesini mantıksız hale getirdi ve o sırada bir cinayet suçlaması için yeterli suçlayıcı delil yoktu. Bu korkunç olaylardan sonra Jacqueline de küçük Nima'yı bakıcı oldu mu acaba? Nima'nın ölümünden sonra Jacqueline'den yeniden şüphelenildi. Ancak yine onu suçlamak için yeterli kanıt yoktu. Sadece birkaç yıl sonra Jacqueline nihayet küçük Mary'i öldürmekten ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. 2005 yılında karaciğer kanseri hapishanesinde öldü. Ancak Nima Louise Carter'ın hala çözülmemiş cinayeti hakkında hiçbir zaman konuşmadı. Chaim Weiss, New York'ta bir yeshiva okulu olan Long Beach Mesivtası'na giden 15 yaşında bir Ortodoks Yahudiydi. 1986'daki Cadılar Bayramı gecesinden sonraki sabah Chaim yatakhane katında ölü bulunduğunda tüm okul şoktaydı. Önce kafasına sert bir darbeyle öldürüldü ve ardından defalarca kafasından bıçaklandı. Ancak hiçbir yerde cinayet silahı bulunmadı. Herhangi bir boğuşma izi olmadığı için Chaim yatağında öldürüldü ve daha sonra yere sürüklendiği varsayıldı. Görünüşe göre Chaim çok popüler bir çocuktu. Bu nedenle korkunç eylem için olası bir sebep bulunamadı. Cinayet gecesi çok soğuk olmasına rağmen Chaim'in odasının pencereleri açıktı. Bu genellikle ölen bir kişinin ruhunun dışarı çıkmasına izin vermek için yapılır. Acımasız cinayetten sonra okulun hahamlarından biri Chaim'in odasına bir anma mumu bıraktı. 2 gün sonra kimsenin oraya koymadığı iddia edilmesine rağmen içeride ikinci bir mum daha bulundu. Ayrıca zorla girildiğine dair bir işaret de yoktu. Bu da katilin binaya aşina olabileceğine dair şüpheleri arttırdı. Yine öldürülen adamın katında oturan başka bir öğrenci cinayetin işlendiği gece odasının kapısının aniden açılıp hemen tekrar kapandığını hatırladı. Katil başta yanlışlıkla yanlış odaya girmiş olabilir mi? 30 yıl sonra bile Yetkililerin genç Jamie neden bu kadar vahşi bir şekilde öldürüldüğüne dair hiçbir şüphelisi ve hatta yanıtı yok. 1979 Cadılar Bayramı'nda Teksas'ta bir kablo tünelinde genç bir kadının kimliği belirsiz cesedi bulundu. Yaklaşık 20 yaşındaki kurban boğulmadan önce cinsel istismara uğramıştı. Kadının aynı gün öldürüldüğüne inanılıyordu ve kimliğine dair tek ipucu elindeki gümüş oval yüzüktü. Vücut çıplaktı ve giydiği tek giysi bir çift turuncu çoraptı. Genç kadının kimliği hiçbir zaman tespit edilemediği için takma adı Turuncu Çorap oldu. Yıllar sonra seri katil Henry Lee Lucas Turuncu Çorap cinayeti itiraf etti. Cesetle cinsel ilişkiye girdiğini iddia etti. Ancak Lucas kadının kimliğini de bilmiyordu. Onu otostopla çekti ve yalnızca Joanne veya Jody gibi bir iki ad hatırladı. Lucas 1984'te bu cinayetten ölüm cezasına çarptırıldıktan sonra cezayı hafifletmek için aniden itirafını geri aldı. Ve gerçekten de araştırmalar Lucas'ın cinayet sırasında muhtemelen Florida'da olduğunu ortaya çıkardı. Lucas hiç işlemediği cinayetleri itiraf etmesiyle ünlüydü ve gerçekte kaç kişi öldürdüğü hala bilinmiyor. Henry Lee Lucas 2001'de hapishanede öldü. Ancak bağlantılı olduğu tek cinayet kurbanı turuncu çoraplı kız değildi. 31 Ekim 1955'te bir Cadılar Bayramı günü Marilyn Denman 2 yaşındaki oğlu Steven ve 7 aylık kızı Pamela'yı New York'ta bir süpermarkete götürdü. O alışveriş yaparken çocuk bebek arabasındaki kız kardeşiyle birlikte mağazanın önünde bekledi. Marilyn sadece 10 dakika sonra geri döndüğünde hem Steven hem de küçük Pamela ile bebek arabasının gitmiş olduğunu görünce şok oldu. Kısa bir süre sonra bebek arabası sadece 1,5 blok ötede bulundu. Ve Pamela yaralanmamıştı. Ancak Steven'den hiçbir iz yoktu. Bugüne kadar bulunmadı. Cadılar Bayramı 1982'de 69 yaşındaki Marvin Brandlett eşi Ethel ile Lova kasabasında yaşıyordu. Cadılar Bayramı'nda kapılarını çalan küçük çocuklara şeker dağıttılar. Sonra kapıyı tekrar açtıklarında önünde duran maskeli bir adam görünce şaşırdılar. Dedi ki, şeker mi şaka mı? Paranı ver yoksa seni vururum.
Brent Lentz birinin Cadılar Bayramı'nda onlara şaka yapmaya çalıştığını düşündü ve adamın maskesini çıkarmaya çalıştı. Ama bu ona izin vermedi. Bunun yerine eve girdi ve bir silah çıkardı. Çiftin kendisini bodruma götürmesini ve bir kasadan tüm parasını vermesini istedi. Brent Lentz daha sonra şüphelenmeye başladı. Çünkü çok az insan bodrumlarında bir kasalar olduğunu bilebiliyordu. Bu nedenle Marvin bir arkadaşının veya aile üyesinin onlara korkunç bir Cadılar Bayramı şakası yaptığına hala ikna olmuştu. Maskeli adam bodruma giden çifti mutfaktan geçirirken Marvin silahı aldı. Davetsiz misafir Marvin'i boynundan vurdu ve açıklanamaz bir şekilde maskeyi geride bırakarak evden kaçtı. Ethel kocasının ölümüyle o kadar sarsıldı ki sadece birkaç ay sonra vefat etti. Yıllar boyunca Brent Lentz'ten bir tanıdığın iddiaya göre cinayetle övündüğü için maskeyle DNA karşılaştırması yapıldı. Ancak yeterli bir test için maske üzerinde yeterli miktarda kullanılabilir malzeme yoktu. Sonuç olarak bu zanlıyı suçlamak için hala yeterli kanıt yok ve Brent Lentz cinayeti resmi olarak çözülmemiş durumda. Mississippi'den gelen ceset. Chris Jenkins 2002'de Cadılar Bayramı gecesinde Minneapolis şehri merkezinde bir barı ziyaret eden 20 yaşındaki Minnesota Üniversitesi öğrencisiydi. Gece yarısı civarında bölgeden ayrıldıktan sonra iz bırakmadan ortadan kayboldu. Mississippi'de cesedi bulunana kadar tam 4 ay kayıp kaldı. Chris hala Cadılar Bayramı kostümü içinde olduğu için tüm göstergeler onun kaybolduktan kısa bir süre sonra ölmüş olması gerektiğiydi. O gece ağır bir şekilde sarhoştu ve ölüm nedeninin boğulma olduğu belirlendiğinde yetkililer bunun bir kaza veya intihar olduğunu varsaydılar. Ancak ölen kişinin ailesi bunu kabul etmek istemedi ve daha derinlemesine bir soruşturma talep ettiler. Nihayetinde Chris Jenkins'in 2006'daki ölümü cinayet olarak kabul edildi. Soruşturma yürüten yetkililer tutuklu bir şüpheliden Chris'in öldürüldüğü sırada orada olduğunu ve ardından bir köprüden nehre atladığını öğrendi. Polis adamın hikayesinin güvenilir olduğuna inanmasına rağmen hiçbir suçlama getirilmedi. Başka bir teori Chris Jenkins'in sözde gülen surat cinayetlerinin kurbanı olmasının mümkün olduğudur. Bu süre zarfında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yaklaşık 40 erkek üniversite öğrencisi bir dizi tuhaf boğulma sonucu öldü.
Bazı durumlarda cesetlerin yanında açıklanmayan gülen yüz grafitileri bulundu. Bu cinayetleri birbirine bağlamaya yol açtı. Boğulmayı kazaraymış gibi göstermek için kurbanlara önce ilaç verildiğine ve ardından suya atıldığına inanılıyor. Chris Jenkins'in ölümünde herhangi bir duvar yazısı bulunmamakla birlikte müfettişler düzinelerce başka faili meçhul cinayetle olan bağlantıyı göz ardı edemezlerdi. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Hoşça ve dostça kalın.